Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Senaristler ve yapımcılar sonunda sesimize kulak verdiler ve Baran'la Dilan'ın bir arada olduğu sahneler yazılıyor. Peki ama fragman sonundaki Cihan'ın haykırışı ve Dilan'ın şaşırarak bakışı Baran'ın vurulmasına işaret mi? Ben öyle düşünmüyorum. Baran'ın vurulacağına pek ihtimal vermiyorum. Çünkü yakın zamanda vurulmuştu ve tekrar vurulması biraz abartı olur. Bakın burada Baran ve Dilan yan yana yatarken Dilan bir an kendinden geçiyor ve Baran da fırsattan istifade elinden okşuyor, saçlarını okşuyor, başını öpüyor vesaire. Tabi sadece dalgınken değil uyanıkken de bakışmalar söz konusu. Baran bir ara geçen bölümde işte babam burada değil, niye iyi davranıyorsun falan dedi. E aslında yokluyor Dilan'ı. Hani bakalım Dilan'ın tutumu e, babama karşı mı yoksa artık eski Dilan oldu mu şeklinde. E, muhtemelen Dilan, Dilan'ın dönüşü böyle ani olmayacak ama yavaş yavaş Dilan artık e, Baran'a karşı olan tavrını değiştirecektir. Baran zaten bundan emindi. Dilan'ın bütün bunları bilerek yaptığını, birileri tarafından tehdit edildiğini tahmin edebiliyordu. Fakat ben e, Sabiha'nın bu tehdit meselesinin gündemden kalkacağını düşünüyorum. Yani Dilan kesinlikle e, Sabiha'nın onu tehdit ettiğini falan söylemeyecek. Ve Sabiha da bundan sonraki süreçte Baran'ı şirketi üzerinden zor durumda bırakmaya çalışacak. Bir şekilde e, onun şirketine ortak olabilir ya da Hasan'la birlikte hareket etmek isteyebilir. Hatırlarsanız geçen sezon Hasan'la ortak olmak isteyen biri vardı. E, ve hatta e, nakliye işinde kaçakçılık falan bir şeyler yapıyordu. O yüzden Baran e, bu adamla ilgili Hasan'ı uyarmıştı. Fakat sonrasında e, Şiar, hatırlarsanız Şiar'ın babası mıydı, abisi miydi bilmiyorum. Şiar meselesi vardı, öyle söyleyeyim. Bu sezonda e, muhtemelen e, Sabiha birilerini devreye sokacaktır ve yine Hasan üzerinden şirkette bir şeyler yapıp Baran'ı zor durumda bırakmaya çalışacaklar. E, bir yorumcumuz eski sezonda, geçen sezonda bir bölümde Fırat konağın içerisine bir şey gizlemişti. Kaçıncı bölüm olduğunu sordu. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sezon finaline bir yedi sekiz bölüm kalaydı. O da herhalde bir yüz otuz beş falan olabilir. Ee, bilmiyorum, tekrar bir bakın o bölüme. Eğer görürseniz zaten e, Hasan Fırat'a, e, Fırat topraktan bir şey alıyor ve götürüp konağa, e, hani konağa şey yapıyor. Hasan topraktan alıyor, Fırat'a veriyor. Fırat da konağa, bodrum kata bir yere bir şey gizliyordu. Hatta ben o zaman acaba tarihi eser falan olabilir mi? İşte e, bir şekilde Baran'ı zor durumda bırakacak bir şeyler olabilir mi? İşte Baran'ın tırlarına bir şey, e, hani tırlarında bir şey götürüp getiriyor şeklinde. Şimdi söyleyemiyorum da onu, e, sıkıntı olur diye. Bakın burada e, Sabiha emri ver diyor Havin'e ve Havin de hızlı bir şekilde gidiyor. Ve fragman sonunda işte Cihan'ın hızla dışarı çıktığını, Baran da o sırada yürüyüş falan yapıyor herhalde. Baran dönerken E, hani sanki vurulacak gibi bir hava var. Bu arada Gül'ün de arkadaşıyla buluşmasını görüyorsunuz. Tabii Kader abla e, yani eskiden hani Gül ve Fırat ilişkisine e, tepki gösteren, e, işte tamam hani Fırat'ın konumu gereği buna tepki gösteriyordu ama şimdi de bir anda Gül'ün mutlu olması için işte eski arkadaşından falan bahsetti. E, işte seninle görüşmek istiyor falan dedi. Acaba Kader bunları bilerek mi yapıyor? Yani hani Fırat'ın e, Gül'e olan takıntısını bir şekilde e, artık Gül'ün aklından çıkarması için mi yapıyor bunu bilmiyorum ama tabii Fırat e, onları görünce çok sinirlenecek ve gelecek bölümlerde artık e, bu kıskançlık yüzünden e, Gül ve Fırat arasında ciddi gerilimler olabilir. Bakın burada Cihan bir korumanın silahını mı alıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama bir anda bir Cihan'ın böyle e, hani patladığını görüyorsunuz. Sonrasında zaten abi diye bağırıyor. Dilan da böyle e, boş boş bakıyor. Vuruldu mu acaba? Ya da o adam herhalde kaçtı. E, o adamın kaçışından dolayı böyle bir şey yapıyor. Hani adamın kaçtığını falan mı haber veriyor? Bakalım neler olacak, hemen yorumlara yer vereceğim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sabiha kızlarına ikiniz de Baran Karabey'e tutuldunuz, deli gibi aşık oldunuz dedi. Merhaba dizimen, fragmandaki o madalyon ağacın yanında kim var? Baran'mış. Gülşah konuş, konusu artık açılıyor. Sabiha ne verdi bu adama bu kadar kapılacak dedi. Önce Gülşah sonra sen dedi. Gerçekten çok bıktık. Düzelsin araları. Çok güzel yorumladınız ama Dilan çok geç kaldı. Söylemiyor gerçekleri. Baran kendisi çözecek. Hakikaten öyle olacak. Sabiha sonunda Kudret'e aşık olacak. Evet olabilir. Biz de bundan bahsetmiştik. Hani Kudret'in de Sabiha'ya aşık olma ihtimali olabilir. Gülşah küçük olsa neden Sabiha ikisine de Baran'a aşık oldunuz dedi. Haklısınız. Küçük değilmiş. O gün arabayı sürenin Hasan olduğunu düşünüyorum. Arabalarına çarptı demiş bir arkadaşım da. Olabilir. Yine Hasan yüzünden bir şeyler dönmüş orada. Selam Azerbaycan'dan. Dilan çok ağlıyor. Yüreğim yaralanıyor demiş. E, selam senaristler bu kadar Dilan'a eziyet ediyorlar ki sanki aşiretin başında Baran yok, Dilan var. Baran e, dakik eşiktir. Gülşah, Sabiha bu iki Dilan'ın ikisi de Baran'a aşık demiş. Baran Dilan e, aşkı kavuşunca senarist böyle yapma lütfen. Sabiha nasıl çorman döktü? Dilan nasıl gülüyordu? Keşke Gül anlatsa Dilan'a. Bir şeyleri vurdular şimdi söylese. Sabiha Dilan'a olmaz. Hiç hak etmiyor. Bence Dilan hamile mi ki bayılıyor? Sabiha dedi ya son bölümde Baran için Dilan'ı da Gülşah'ı da kendine kör, kör kütük aşık etmiş dedi. Gülşah'ın aşık olduğunu söyledi Sabiha. Baran Dilan aşklarını izleyelim. Çok güzel anlatıyorsunuz ama sıkıldık. Baran'la Dilan kavuşsun. Bıktık ya, Dilan hastanede ya Baran hastanede, bıktım bakmayacağım. Baran'la Dilan'dan başkasını görmek istemiyorum. Düzelsin araları demiş bir arkadaşım da.
Upuzun yorumlar var. E, çeviri istiyor yabancı bir arkadaşımız. Merhaba, ben İranlı Mosume. Blood Flowers ve senaristi takip ediyorum. İzleyici uzun süre bekletiyor. Çeviri biraz garip olmuş. Gülşah hakkında Serap anlatırdı. Benim aklıma geliyor. Sabiha fotoya bakarken söyledi ki bu Baran'da ne var? Sizi kendine aşık ediyor. Dizimen rica etsem yorumumu sonuna kadar okur musun? Bir de e, yorum uzun yorumu en son okuyacağım. Dilan'la alakalı konu işlendi. Babası Seyit'e teslim etti. Sabiha son sahnede bu Baran'da ne var? İkiniz de bu kadar sevdiniz dedi. Dizide kendi yaşlarında söyleseydiniz gibi Gülşah Baran'a aşıkmış. Cumaki bölümde Sabiha söyledi. Yılan hikayesine döndü. Dilan'ın diziden ayrılacağı haberleri var. Doğru olmadığını teyit edin. Dilan'ın dizideki yaşı yirmi üç ya da yirmi dört. Fragmanlara bakarak geçiyorum diziyi. Haftalık günlük dizileri konuları uzatıyor. Birinci e, azın, az sezonda Dilan'ı kim vurdu? Fırat'ın sakladığı şey silahsa Dilan'ı vuran Fırat demiş. Artık gerçekler ortaya çıksın. Dilan Baran mutlu olsun. Ben Azerbaycan'dan izliyorum. Baran Dilan artık mutlu olsunlar. Gül Baran'la bir okula gitmiş olamaz. Fırat birinci sezonda bir şey saklamıştı. Kaçıncı bölüm? Ya ben de tam olarak hatırlamıyorum ama konağın bodrumuna bir şey saklamıştı. Ee, Gülşah'ımız eksikti, o da geldi. Kötüler gitsin artık. Umarım Sabiha Dilan'ın annesi olmaz. Her şey karma karışık. Sabiha pis kadın değil demiş. Ee, her vakit izliyorum. Lütfen Baran'la Dilan'ın arasına hiçbir kadın girmesin. Baran'ın okul arkadaşı Serap bölümlerin birinde Gülşah'tan bahsetmişti. Ee, Fırat bir bölümde bir şey saklıyordu. Evet, ondan bahsettik biz de. E, Dizimen rica etsem yorumumu sonuna kadar okur musun? E, hemen okuyalım. Ee, Sabiha evinden çıkarken Baran görüyor. Perşembe günü barışacaklar. Sabiha Dilan'ın öz annesi. Aslında şöyle bir durum. Eğer Gülşah Baran'a aşık olduysa neden Gülşah'ın gençlik fotoğrafı yoktu? Hep çocukluk fotoğrafıyla konuşuyor. Diyelim ki Gülşah çocuk ve çocuk yaşta öldü. O zaman Sabiha neden Gülşah'ın fotoğraflarına bakarak bu adam sizi aşık etmeyi nasıl başardı? Sen de Dilan da o adam için canınızdan vazgeçecek kadar nasıl sevdiniz dedi. Gerçekten çok tuhaf. Yani biz de e, ondan bahsediyoruz. Daha bir tuhaflık var. Bakalım neler olacak. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.